Ne bileyim bir Sejuani etkisi yaratabilen bir şey değil abi.
Şöyle bir takımı korkutalım abi burada.
Tanklıkla alakası o ne ya? Durduk yere fight'e geç kalan Camille amına koyayım.
Anasını sikim, fight'ı kaybettiren Camille burası. Tarayıcı yok mu amına koyayım? O ne lan?
Durduk yere durduk yere kill alan Camille. Camille burayı taşıdı. Camille burayı taşıdı. Camille burayı taşıdı. Evet evet evet.
Penta geliyor!
Durduk yere penta atan Camille. Camille. Orası Camille. Orası Camille.
Penta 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 penta.
Durduk, durduk yere, durduk yere, durduk yere penta atan. Dur şimdi çete, çete durduk yere penta atan Camille yazmazsa bu çocuğusun, tamam mı?
Ne diyorsun amına koyayım?
Durduk yere penta atan. Durduk yere penta atan Camille yaz çete. Durduk yere penta atan Camille.
Durduk yere penta atan Camille.
Yaz. <laughs>
<laughs> Yoktan penta. <laughs> Dur lan dur, ben burayı YouTube'a kayıt olarak atayım ya.
Yaz.